Ama mantarları al. Alıyor musun mantarları? He? Biraz geriden çek de kimse görmesin. Bunlar sapıyla birlikte alacağız. Bunlar kimse görmeden olsun. Meşe mantarı. Şöyle bir. Şöyle iki. Kimse görmesin değil mi? Böyle var mı? Şapka yapar mıyız bunu? <laughs> Şöyle üç. Buraya kökü kalsın. Şöyle dört. Şöyle beş.
Oradan desene burada hiç yok. Gelme gelme.
Orada şimdi kadınlar var. Şöyle. Bitti.